Gemiler dolusu düşman geliyor Çanakkale'ye.
Binlerce, on binlerce,
Yüz binlerce.
Düşman öyle yakın ki nefesini duyuyorum neredeyse.
Ve hele kumandanım, ne edeceğiz? Cephanemiz bitti kumandanım. Atacak mermimiz kalmadı.
Her yanımız sarıldı.
Kilitbahir zapt edildi.
Anafartalar Bahriburnu kuşatıldı.
Düşman Gelibolu'ya çıktı. Şimdi düşman Conkbayırı'nın önünde. elli yedinci alayın karşısında.
Her yanımız düşman.
Suyumuz kalmadı kumandanım.
Her yanımız salgın, hepimiz dizanteriyiz.
Her yanımız kan. Ve hele ne edeceğiz kumandanım? Kuvvetimiz tükendi kumandanım.
Ölüyoruz kumandanım.
Ölüyoruz.
Ey on beşli, on beşli.
Savaşın en yoğun günlerinde Osmanlı Devleti'nin Alman müttefikleri Çanakkale'de neler olup bittiğini öğrenmek ve Alman kamuoyunu bilgilendirmek için gazeteciler gönderiyorlardı cepheye. Bunlardan biri de sonradan bu büyük savaşın kahramanı olacak Nusret Mayın gemisine geldi.
Kumandanım, Alman bir gazeteci gelmiş. Miralay Cevat Bey'i size gönderdim. Görüşsünler, kendisine yardımcı olsunlar diye.
Merhaba ya, hoş bulduk. Ben Frankfurter Allgemeine Gazetesi'nden röportaj yapmak için geldik Çanakkale.
Buyurun, hoş geldiniz. Ben Yüzbaşı Nazmi. Sağ ol, sen gidebilirsin.
Ben de Yüzbaşı İsmail Hakkı.
Savaşın durumunu Almanya'ya aktarmak için bir dizi röportaj yapmak gerek var. Benim Türkçe bağışlayın. Kötü çok biraz.
Haksızlık etmeyin. Türkçeniz bizim Almancamızdan iyi. Lütfen buyurun.
Bu sizin Nusret Mayın gemisi hakkında röportaj istediler gazeteden ya. Ve bir de Goeben ile Breslau gemileri hakkında.
Yalnız biz artık o gemilere Yavuz ve Midilli diyoruz.
Yani ben aslında tam olarak Almanya'da inşa edilen gemiler ve onların kumandanları hakkında konuşmaya için geldim.
Şimdi oldu. Nusret Mayın gemisinin kumandanı Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey. Ben Çarkçıbaşıyım.
O vakit başlayalım. Osmanlı Devleti uzun zaman oldu savaş kazanamıyor. Sizin topraklar hep kaybediyor.
Savaş hiç kimse için kolay değildir. Biz vatanımızı savunuyoruz. Söz konusu olan hürriyet ve istiklalimiz. Savaşmak zorundayız.
Fakat artık Osmanlı bütün dünya dilinde haslı adam. Umudunuz var mı çok az? Karşınızda çok büyük bir kuvvet var.
Ta Hindistan'dan, Avustralya'dan askerler geldi. İçlerinde Yeni Zelandalı bile var. Yeni Zelanda nere? Çanakkale nere?
Boğazı denizden Geçemeyince dünyanın dört bir tarafından asker yollamak zorunda kalmışlar. yüz elli bin diyorlar. Dahası da gelecekmiş galiba.
Niyetleri İstanbul'u almak ama biz onlara bu fırsatı vermeyeceğiz.
Aslında İtilaf devletleri iç karışıklıklarla boğuşan Rus çarına yardım etmek. Karadeniz geçmek için buraya geldiler ama...
Ne için geldilerse geldiler. Ama emin olun geldikleri gibi gidecekler.
Sonuçta savaşı kazanırsanız bu Almanlar ve onların güçlü yardımları sayesinde olacaktır.
Almanlar ve güçlü yardımları mı? Madem yardımları o kadar güçlü, o halde biz cephede neden koca bir nesil kaybettik ve kaybetmeye de devam ediyoruz?
Almanlar sadece birkaç bin asker ve iki tane keşif uçağıyla buradalar. Bir de başımıza Alman kumandan diktiler.
O da İngilizler. Asla Anafarta'ya çıkartma yapmaz dedik ama ne oldu? İlk önce oraya çıktı. Savaşı az kalsın orada kaybedecektik.
Bereket Miralay Mustafa Kemal elli yedinci alayı Bigalı köyünden çekmemekte direndi de İngiliz çıkartma birlikleri Conk Bayırı'nı geçemedi. Sadece bir tabyaya dört bin top güllesi atıldı. Yüz bin kişi üstümüze saldırdı. Bütün Çanakkale yanıp kül oldu. Ne şehir kaldı ne orman.
Çocukların üzerine bile bombalar yağdırıldı. Bakın çocuklar diyorum. Onlarca köy yakıldı. O sırada sizin Alman kuvvetleri ve güçlü yardımları neredeydi?
Sadece dizanteriden yirmi sekiz bin askerimiz kanlı pantolonlarıyla şehit düştü. yirmi sekiz bin. Almanlar ve güçlü yardımlar neredeydi o zaman?
Evet ama...
Cephede un bulursak ekmek yaptık. Yoksa aç yattık, aç dövüştük, aç öldük. Ama cepheyi terk etmedik. Çünkü burası bizim vatanımız. Ve vatan terk edilir mi?
Varsın düşman istediği kadar çok olsun. Çanakkale geçilemedi. Geçilemeyecek.
Nein, nein, eh ben, hmm, ben buraya geldim gemiler için ya. Goeben ile bile...
Yavuz ve Midilli'nin de akıbetini merak etmeyin. Çünkü onları Türk zabiti kumanda etmektedir. Ve bizler her türlü vazifeyi yerine getirecek dirayet, azim ve kararlılığa sahibiz.
Frankfurt'taki gazetenize şunu yazın. Türkler eli silah tutan tüm fertleriyle cephededirler. Genç, yaşlı, herkes Çanakkale'de dövüşmektedir.
Ve tek bir ferdi kalana kadar vatan için, istiklal için, hürriyet için dövüşmeye devam edecektir.
Yazın, Türklerin parolası şudur. Ya istiklal ya ölüm.
Çanakkale.
Ulan Salle, ne yiyorsunuz? Bu akşam Noel değil onbaşı.
Sıcak ekmek de uzun boşalttılar.
Oy,
Üzüm hoşafımı bayılırım ha.
Hem de bol taneli. Benimkinde tam on iki tane var.
Benimkinde on yedi.
Oh!
Oo! Bir de hoşafın şekeri olsa tadından yenmez vallahi.
Huy, hoşafın şekeri yok mudur gınalı kuzu?
Yoktur onbaşım.
Şekersiz hoşaf öyle mi?
Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım onbaşı.
Elinizdeki nedir onbaşım?
Ha kumandan emir verdim. Ha bu bezi düşmana gösterecekmişiz. Sabahleyin gün ışığında ilk bu bezi göreceklermiş.
Ne yazıyor ki üstünde?
Ben nereden bileyim de yavruca bir şey yazdı işte. Türkçeyi söktüm de yavrucası eksik kaldı öyle mi? Alasında bakasın.
No casualties yazıyor.
Yanu, ana demek ulusal uşağım.
Yani kayıp yok demektir.
Uyanam.
Ne oldu?
Aklıma bir şey çalıyor. Ne geldi aklına?
Ne geldi aklına?
Acele atmayın da aklıma çalıyor dedim, cadı demedim.
Ay sen çok yaşa onbaşı.
Ha şimdi ha bu düşmanla çok enayidirler da.
Neden?
Eğer bana neden diye sorarsan, bizi üç gündür o kadar bomba yağmuruna tutaylar ama bir tane silahımızı bile öldüremediler.
Kumandan da onun için böyle mesaj gönderiyor ya.
Keşke biz de onlara bir mesaj gönderebilseydik. Değil mi Gınalı kuzu?
Ne diyeyim?
Oh ya, vuramadınız ki deseydik.
E diyoruz ya işte.
Hem onlar farkındalar zaten.
Neyin farkındalar?
Bizi vuramadıklarını.
Nasıl farkındalar?
Kumandan bu bezi neye yolladı?
Ha, onu biliyorum. Düşmana bizi vuramadınız diye mesaj gönderiyor herhalde. <laughs>
Vallahi mantığın sıkı çalışıyor onbaşı. İstersen savaştan sonra gel, seni bizim mektepte öğretmen yapalım.
Yahu sen de musun? Benden ulusal öğretmen olur mu?
Niye olmasın?
Benim okumam yazmam yoktur ki canım. Ne kadar cahil adamlarsınız yahu. Öyle değil mi Gınalı kuzu?
Kuzu kuzu deyip durma be onbaşım. Ne demeye eğleniyorsun benimle?
E kuzu değil sen neye kına sürdün başını o halde?
Ne bileyim ben, anam uyurken sürmüş işte. Bu kına da bir türlü çıkmadı gitti.
Yıkasan çıkar belki.
Yıkamak için suyu nereden bulacak ki?
Su yok ise tayammum yapmak icap eder. Ama onun da gınaya pek bir faydası yoktur. <laughs>
Artık geceleri de savaşmaya başladılar.
Bunlar gemi değil teyyare. Artık denizden, havadan, her bir yandan saldırıyorlar. Siz onu hoşaflarda güme tutuyorsunuz. Hem de burada ana vurdular. Korktunuz mu uşaklar?
Kınalı kuzum, kalksana. Geçti gitti işte.
Kalksana kınalı kuzu. Şakanın sırası değil. Kınalı kuzu. Hasan. Hasan. Hasan.
Sözler kınalı kuzu demeyeceğim sen. Eğlenmeyeceğim da. Şakanın sırası mıdır hemşerim? Hay kınalı kuzum. Merak etme. İyileşeceksin. Sıhhiye! Sıhhiye! Yaralımız vardır sıhhiye.
Merak etme. İyileşeceksin.
Orası belli olmaz.
Olur mu hiç öyle şey?
Bu mektupların anamdan geldi. Okuma bilmem. Okutmaya da fırsat bulamadım. Benim için okuyabilir miyim seni? <coughs> Anacığım, sesini duyan son defa. Sonra ne olacaksa olsun gayrı.
Kınalı kuzum.
Kınalı kuzum, geçen mektubun geldi elime. Dünyalar benim oldu. Köy katibi okudu. Ben ağladım, baban ağladı, bütün köy ağladı. Kumandanını pek severmişsin. Ne güzel, o senin baba yarındır. Sakın ola yavrum, kumandanını üzme. Önünden aykırı geçme. Arkadaşların, kumandanların saçındaki kınayı sorarlarmış. Bunda bilmeyecek ne varmış? Bizim buralarda iki şeye kına yakılır. Bir kurban seçilen koçların başına, bir de askere giden vatan millet yolunda kurban seçilenlere. Ben de seni vatan millet yolunda kurban gördüm. Başını kınaladım. Allah'a emanet ol. Hem annem.
Merak etme. Bir şey olmayacaksın. Sıhhiye! Sıhhiye! Yaralımız vardır karşımda. Yetişin. Siz de beni saklayın ulan ulan. Yarın düşmana, yarın gösteririm.
Olmadı ertesi gün.
Olmazsa daha da ertesi gün gösteririz.
Ta ki üçümüzden kimsenin ölmedi. Yaralanmadı o güne gelene kadar. Ha bu bezi saklayın. Saklayın ki düşman görsün. Vazgeçmeyeceğimizi anlasın.
Bu bezi sakladılar ama bir gün bile düşmana gösteremediler. Çünkü şehit vermedikleri bir gün bile olmadı.
Gazeteler o sene Çanakkale'deki gencecik delikanlıların kahramanlıklarını Yazdı.
Sonra memleketin köylerinden, şehirlerinden binlerce gencin öldüğünü, memleketteki hiçbir lisenin bin dokuz yüz on beş senesinde mezun veremediğini,
Galatasaray Lisesi, Vefa Lisesi, İstanbul Lisesi, Çapa Lisesi, Balıkesir Öğretmen Okulu.
Trabzon Lisesi, Erzurum, Sivas Liseleri.
Ve Konya Lisesi o sene mezun veremedi. Veremedi çünkü.
o öğrencilerin hepsi Çanakkale'de şehit düştü.
Kusura bakmayın kumandanım, beklettik. Aşağıda makine dairesindeyim.
Bizim buhar kazanı tekmildi yine.
Mühim bir şey yok ya.
Hallettik şükür. Bizim Leventlerden Türk kazancıymış meğer.
İyi. Sizin gemiye büyük bir vazife vermek durumundayız. Vatanın selameti bu görevin muvaffakiyetiyle yerine getirilmesine bağlı.
Emredin kumandanım.
Düşman donanması son bir saldırı hazırlığında. İki yeni gemi daha getirmişler. Bu sefer onları durdurmak için başka türlü bir şey yapmamız gerekecek.
Peki ne düşündünüz kumandanım?
Boğazı tekrar mayınlayalım diyoruz. Düşmanı biraz şaşırtalım.
Fakat bütün boğaz İngiliz ve Fransız gemileriyle dolu.
Bu kadar çok düşman gemisinin olduğu yere Nusret'le nasıl mayın atabilir ki?
Düşmanın bu kırk metrelik gemiyi fark etmemesi için kör olması gerekiyor kumandanım. Üstelik elimizde sadece yirmi altı mayın kaldı. Bu kadar mayınla İngiliz ve Fransızları nasıl durdururuz?
Vazife de bu yüzden önemli ya. Her mayın altın değerinde.
O halde fikrimi söylememe müsaade verse kumandanım, ben mayınların karanlık liman mevkiine dökülmesinden tarafım.
Neden orası?
Çünkü, çünkü düşman zırhları görevlerini tamamladıktan sonra ikmal yapmak için karanlık limanda geriye dönerek manevra yapıyorlar.
Fakat orası boğazın en geniş yeri. Ya düşman dediğiniz manevrayı yapmazsa?
Yapacaklar kumandanım. Çünkü şimdiye kadar hep karanlık limana doğru manevra yaptılar.
Hatta ben daha ileri giderek mayınları kıyıya paralel döşeyelim diyorum.
Paralel mi? Daha önce hiç öyle bir şey işitmemiştim.
Dediğiniz gibi düşmanı şaşırtmak lazım. Mayınların yerini asla kestirememeliler. Çünkü kimse mayınları kıyıya paralel döşemez.
Sizi fark ederlerse karadan savunma ateşi açabiliriz. Fakat
Eğer karadan savunma ateşi açarsanız bizi fark ederler ki işte o zaman bütün harekat boşa gider.
Merak etmeyin kumandanım, Nusret'i sağ salim geri getireceğiz. Ve elde kalan son mayınlar en gizli şekilde denize dökülecek.
ne zaman yola çıkmak istersiniz?
Fazla gecikmeye gelmez. Bu gece ay yok. En müsait gece bu gece.
Buhar kazanı dayanabilecek mi peki?
Dayanacak.
Dayanmak zorunda.
O halde Allah yardımcımız olsun.
Annem beni yetiştirdi, o ellere yolladı.
Nusret Mayın gemisi şimdi en tehlikeli görevine başlamak üzere.
Bu harp kazanı dayanacak mı acaba bu zorlu vazifeye?
Ne olursa olsun bu akşam düşman hatları geçilecek ve o mayınlar dökülecek.
Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey döndü dümenciye.
yirmi derece sancak, çok ağır yol ileri.
yirmi derece sancak! Çok ağır yol ileri!
Bütün ışıkları kapatın.
Söndürdük ışıkları. Kıvılcım atmasın diye kazan ocaklarını da bastırdık. Ve maskeli ışıklar altında geçiyoruz Çanakkale Boğazı'nı.
Ağır yol ileri, dümen beş derece sancak.
Ağır yol ileri! Dümen beş derece sancak!
Lina böyle.
Karanlık limanın birkaç mil açığındayız. Yıldız, rüzgar, poyraz.
Deniz sakin, hava ılık, ortalık zifiri karanlık.
Düşman devriye gemileri turluyor Boğaz'da. Pırıl pırıl yanan projektörleri suyun yüzünü gün gibi aydınlatıyor.
O gece deniz sustu, dalgalar duruldu ve dünya ve yıldızlar ve kainat durdu.
Tam yol ileri, dümen kırk beş derece iskele.
Deli gibi gidiyor şimdi köhne gemi.
Aferin kızıma, aferin aslanlara.
Deniz sakin, hava ılık, ortalık zifiri karanlık.
Önceden döşenen mayın hatlarını geçiyoruz sakince.
Karanlık liman şimdi önümüzde.
Giriyoruz karanlık limana!
Hadi bakalım başlıyoruz. Mayınlar birbirine bağlandı mı?
Bağlandı kumandanım. Her şey ayarlandı.
O halde ilk mayını platforma alın.
İlk mayın platforma alındı.
Hazırız kumandanım.
Öyleyse başlıyoruz mayınları bırakmaya.
Vira bismillah!
Tamam mı Nazmi? Son mayını da bıraktınız mı?
Tamamdır kumandanım. Bizden bu kadar. Şimdi Size çıkarın bizi şu düşman gemilerinin arasından. Gösterin marifetinizi.
Tam yol Tornistan!
Tam yol Tornistan!
Tüm gücümüzle gerisin geriye!
Asıl iş şimdi başlamakta.
Makineler ulaşabilecekleri en yüksek devirde başladılar çalışmaya.
Önceden dökülen mayınlar ve düşman devriye gemileri yolumuzun üzerinde kol geziyor. Deniz altında.
Kumandanım, sancak tarafından bir karaltı belirdi.
Devriye botu bu. Geri dönmüş. Niye döndü ki bu şimdi?
Kumandanım, ışık denizi tarayarak geliyor. Ve birazdan bir mucize olmazsa inecek üzerimize ve ölüm kılıcı gibi.
Yaklaşıyor.
Yaklaşıyor! Yaklaşmakta!
Birden bir mucize oldu.
Kumandanım, bizim kıyıdan da bir projektör yandı.
Bizim projektörlerden biri bu.
Bizi korumak için düşmanın dikkatini dağıtıyorlar.
Yönümüz Çanakkale. Tam yol ileri.
Başardık!
Başardık, başardık!
Başardık.
Aysız bir geceydi. Zifiri karanlık bir gece.
O gece deniz sustu, dalgalar duruldu, dünya durdu ve yıldızlar ve kainat.
Ve Nusret Mayın gemisi bütün maharetini kullandı.
Ve elde kalan son yirmi altı mayını saldı denize.
Ve sağ salim dönüldü geriye, sessizce.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Nusret Mayın gemisinin karanlık koyuna mayınlar bırakıldıktan on gün sonra İtilaf Devletleri Donanması saldırıya geçti. Bu seferki saldırı Öncekilere benzemeyecek gibi. Bu seferki son ve en büyük hücum.
Sabah saat sekiz on beş. Sancak gemisi Queen Elizabeth'in direğine Mondros Limanı'na ileri hareket flaması çekildi.
Saat on. Müttefik donanması Boğaz girişine yaklaşmaya başladı.
Saat on otuz. Birinci İngiliz filosu Agamemnon kılavuzluğunda boğazdan içeri girdi. Gemiler savaş konumuna geçti.
Saat on bir yirmi beş. Trump ve Prince George zırhları sancak ve iskele yönünde kıyılarımıza yaklaşıyorlar.
Queen Elizabeth, Agamemnon, Inflexible ateş ve ölüm içmeye başladı.
Saat on bir kırk beş. Queen Elizabeth'in bir mermisi Çanakkale merkeze düştü.
Şehir yanıyor.
on bir elli beş. Agamemnon ile Weymouth kruvazörü Mecidiye tabyasına bombardımana başladı.
Muharebe santralimiz isabet aldı.
Karargahla savunma hattımızın irtibatı kesildi. Çimenlik, Tabya sınırındaki cephanelik büyük bir patlama sonucu havaya uçtu.
Saat on iki sıfır bir. Rumeli tabyasının iki topu vuruldu.
Saat on iki sıfır altı. Amiral de Robeck üçüncü filoya taarruz emrini verdi.
Saat on iki yirmi. Üçüncü filoyu oluşturan Fransız gemileri birinci filonun önüne geçti.
Inflexible'a refakat eden bir istimbot battı. Inflexible ağır yara aldı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Saat on iki yirmi beş. Hamidiye tabyasına düşen bir mermi kışlayı yaktı.
on iki yirmi yedi. Mesudiye tabyası ateş altında kaldı.
on iki kırk beş ve Agamemnon zırhlısı yirmi beş dakika içerisinde tam on iki isabet aldı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Saat on üç. Taarruz emrini alan Fransız amiral gemisi öne geçti.
Bombardımanın şiddeti gittikçe artmakta.
on üç kırk yedi. Inflexible su kesiminin altından ağır bir yara daha alarak geri çekildi.
Saat on üç elli. Agamemnon zırhlısı aldığı yedi isabet sonucu geri çekiliyor.
Allah!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Saat on dört. Bataryalarımız bomba yağdırıyor.
Bouvet vuruldu ve altı yüz otuz dokuz kişilik mürettebatıyla alabora oldu.
Allah!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Irresistible kaçarken bir mayına çarptı ve şimdi dumanlar içinde.
Saat on sekiz sıfır beş. Ocean zırhlısı Mecidiye kapyasının önüne geldi. Fırsat bu fırsat.
Fakat tabyada iki askerden başka nefer kalmadı. Bütün batarya şehit düştü.
Nasıl koyacaklar ki bataryaya iki yüz elli yedi kiloluk mermiyi?
Ve işte tam o anda siperdeki askerlerden biri ileri fırladı. Yırttı sanki afakı.
Seyit Onbaşı bu. Bırakır mı koca okyanus zırhlısını?
Bir hamlede sırtladı iki yüz elli yedi kiloluk mermiyi. Ha gayret, bir besmele.
Tırmanıyor bataryanın basamaklarını bir bir. Önce bir adım, sonra diğeri.
Ve koyuyor mermiyi arkadaşının açtığı kovanın ağzına.
Ve sonra duman ve yıldırım ve şimşek.
Ve bir ateş topu fırlıyor okyanus zırhlısına doğru. Havada süzülerek.
Ve işte o anda Oceans'tan bir şahika yükseliyor. Bir alev topu.
Geri geri çekiliyor şimdi Ocean. Ağır yaralı ve şimdi bir mayına çarptı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Saat on dokuz otuz. Ocean akıntının etkisiyle Marta koyuna sürükleniyor.
Nusret'in mayınlarıyla Bouvet, Irresistible ve Ocean sulara gömüldü.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Felaketlerin gerçek sebebi ise sabah olunca anlaşıldı.
Nusret adında bir mayın dökme gemisi bir gece onca geminin arasında dalmış.
Ve İngiliz mayın alanları üzerinde güvenle dolaşarak denizi mayınlamıştı.
Ve döktüğü yirmi altı mayınla İngiliz donanmasını yenmiş, çökertmiş ve bu sayededir ki baş döndürücü bir zaferi kazanmıştır. Yıllar sonra Osmanlı Devleti'nin kazandığı ilk zafer.
Cephede un bulursak ekmek yaptık.
Yoksa aç yattık, aç dövüştük, aç öldük.
Ama cepheyi terk etmedik. Çünkü burası bizim vatanımız.
Gazeteler o sene Çanakkale'deki gencecik delikanlıların kahramanlıklarını yazdı.
Ve memleketteki hiçbir lisenin bin dokuz yüz on beş senesinde mezun veremediğini,
Çocukların üzerine bombalar yağdırıldı. Bakın çocuklar diyorum, onlarca köy yakıldı.
Sadece dizanteriden yirmi sekiz bin askerimiz kanlı paltolanlarıyla şehit düştü.
Toplam şehit sayımız elli beş bin. Hastalanarak ölen yirmi bir bin. Ve binlerce akıbeti meçhul kayıp. Ve yüz bin askerimiz yaralı.
Varsın düşman istediği kadar çok olsun. Çanakkale geçilemedi, geçilemez, geçilemeyecek.
Bütün dünya bilsin ki biz burada nöbetteyiz.
Ve tek bir ferdi kalana kadar Türkler vatan için, hürriyet için, bağımsızlık için dövüşmeye devam edecektir.
Türk Türklerin parolası şudur. Zihinlerindeki özgürlük cümlesi şudur. Ya istiklal, ya ölüm!
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale.